Hazreti Ali'yi Kur'an'dan bir ayet okuyarak tekfir ettiler. Sahabeyi tamamını Kur'an'dan bir ayet okuyarak tekfir ettiler. Sonra onunla savaştılar. Ey Ali, biz seni Allah'ın kitabına çağırıyoruz dediler. Sen şirktesin, seni Allah'ın kitabına çağırıyoruz. Tarih içinde ortaya çıkmış her fırka, her bid'at, her grup insanları Allah'ın kitabından uzaklaşmakla itham etti ve insanları Allah'ın kitabına çağırdığını söyleyerek davasını yürüttü. Her fırka böyle yapmıştır. Tarih içinde ortaya çıkmış hiçbir akım yoktur ki Kaderiye, Mutezile, Cebriye, Cehmiye, Mürciye, ilahir aklınıza gelebildiği kadar 73 fırka demiş Efendimiz. Bu kesretten kinayedir eskilerin tabiriyle. Yani çok fazla fırka çıkacak İslam'da. Çok fazla ideoloji çıkacak, grup çıkacak buyurmuş Efendimiz. Bunların her biri arkadaşlar, istisnası yok bunun. Bunların her biri insanları Allah'ın kitabına davet etme iddiasıyla ortaya çıkmış. Her birinin Kur'an'dan delilleri var. Bayraklaştırdığı, sloganlaştırdığı ayetler var. Bu ayetleri öne sürüyor, diğerlerini tekfir ediyor. En hakiki Müslüman benim diyor. O zaman bu vakıadan, bu yaşanmış tarihi gerçeklikten bir ders çıkartmamız lazım bizim, değil mi? Herkes tarih içerisinde ortaya çıkan herkes ben sizi Kitabullah'a çağırıyorum diye ortaya çıkmış. Ben size ayet okuyorum, başka bir şey tanımıyorum diye ortaya çıkmış. Ve aynı şey bugün tekerrür ediyor. Bugün pek çok insan bize diyor ki, size diyor ki ey ahali, ben sizi Kur'an'a çağırıyorum. Biz de dönüp tarihe bakıyoruz. Biz bu filmi daha önce gördük. Bizi Allah'ın kitabına çağıran nice nice gruplar gördük, nice nice fırkalar gördük. Aynı film, aynı senaryo tekrar karşımıza. Ve bu devam edecek, durmayacak. Tarih içinde durmadı, bugün de durmayacak, gelecekte de bu iş karşımıza çıkacak. Peki insanları Allah'ın kitabına çağırmak yanlış bir şey mi? Yok vallahi yanlış bir şey değil. Mesele bundan ne anlıyoruz? İnsanları Allah'ın kitabına davet etmek derken neyi anlıyoruz? Allah'ın kitabından anladığımız şey, Efendimizin tebliğ ettiği şeyse, sahabenin tebliğ ettiği, bize aktardığı şeyse tamam, amenna ve saddakna. Hepimiz orada birleşelim, ittifak edelim. Allah'ın kitabı, Allah'ın muradı odur. Fakat böyle değil.
Herkes Kur'an'dan farklı bir şey anlıyor. Kafasında bir kurgu var. Kur'an ayetlerini öyle bir kurguluyor, aralarındaki münasebeti öyle bir kuruyor, Kur'an ayetlerine öyle bir anlam veriyor ki o kafasındaki kurguyu size Kur'an'ın gereği diye takdim ediyor. Adı Kur'an, adı meal. Aldığınızda, baktığınızda Kur'an okuduğunuzu zannediyorsunuz. Aslında meal okuyorsunuz. Ve meal yazarının Kur'an'dan anladığı şeyi okuyorsunuz. O Kur'an değil. O meal. Şimdi Kur'an'dan hareket ederek bir insanın yanlış bir şey söylemesi mümkün müdür? Kur'an'da yanlış yok ki. İlk anda böyle düşünürüz değil mi? Adam Kur'an okuyor kardeşim, bunun neresi yanlış? Adam ayet okuyor, bunun neresi yanlış? Ayet okuyor da bu ayete nasıl anlam veriyor? Önemli olan bu. Ayet orada duruyor. Ama bu ayet bize ne diyor? Önemli olan bu tercümeyi bize yaparken, ayet adına konuşurken bize gerçekten de Allah'ın muradını mı aktarıyor? Allah'ın bizden istediği şeyi mi aktarıyor bize? Yoksa kendi anladığı şeyi mi aktarıyor? Bu ayrımı çok iyi yapamadığımız için arkadaşlar bu tuzağa çok çabuk düşüyoruz. Çok kolay düşüyoruz. Sonra da biz ehli sünnet mi ehli sünnet bilmem ben arkadaş. Ben ümmet bilirim, Kur'an bilirim, Kur'an tek, ümmet tek, peygamber tek, kıble tek, bu kadar mezhep nereden çıkmış gibi sloganlarla alıp gencimizin, delikanlımızın kafasını karıştırıp götürüyorlar. Şimdi ben size Kur'an'dan ayet okurum. Bir örnek olarak zikredeyim. Bunu yakında görürsünüz, duyarsınız. Kur'an'ın gereği bu mudur, icabı bu mudur? Hep birlikte bir karar verelim. Talak suresinin 10 ve 11. ayetleri. Varsa burada meal bakabilirsiniz. Kad enzelallahu ileykum zikran, zikra diye bitiyor 10. ayet. 11. ayet başlıyor. Resulen yetlu aleykum ayatillahi ve devam ediyor. İki ayeti birleştirdiğimizde şöyle bir anlam çıkıyor ortaya. Allah size zikir olan bir Resul gönderdi. O size Allah'ın ayetlerini okuyor.
Zikir olan bir Resul. Kad enzelallahu ileykum. Allah size indirdi. Ne indirdi? Zikran, bir zikir indirdi. Resulen, o zikir Resul. Resulün vasfı. Resul indirdi. Yani Resul gönderdi. O size Allah'ın ayetlerini okuyor. Zikir olan bir Resul ne demek? Zikir Kur'an'ın da bir vasfıdır. Kur'an'ın da bir özelliğidir. Hatırlatan, öğüt veren demek. O zaman bu iki ayet bize diyor ki Allah size öğüt veren, hatırlatan bir Resul gönderdi. O size Allah'ın ayetlerini okuyor. Zikir olan Resul budur. Efendimizin bir özelliği, bir vasfı, bir adı da zikir. Buradan bunu anlıyoruz. Sonra başka bir ayette Cenab-ı Hak bize diyor ki, buyuruyor ki فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Ey ümmet, eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Bilmediğimiz şeyleri zikir ehline soracağız. Zikir ehli kim? Zikir kimdi? Efendimiz. Zikir ehli de Efendimizin ehli. Yani Ehl-i Beyt. Ey ümmet, bilmiyorsanız Ehl-i Beyt'e sorun. Biz Ehl-i Beyt'e soruyor muyuz? Ehl-i Beyt kim? 12 imam silsilesi. Bizim bunlarla ne işimiz var? Biz Kur'an'ın çizdiği yoldan, Kur'an'ın gösterdiği emirden sapalı asırlar olmuş, 1300 küsür senedir biz ehli zikre sormuyoruz. Böyle mi arkadaşlar? Bak ben size ayet okudum. Bir itirazı olan var mı? Yok. Ayet okudum ben size. Ben aslında burada size bir operasyon yaptım. Haberiniz yok. Ben size bir operasyon çektim. Ayete öyle bir anlam verdim ki ve iki ayet arasında öyle bir bağlantı kurdum ki siz Şia'ya yönlendiniz. Ehl-i Beyt adı altında 12 tane masum imam diye bir şey var. Ben sizi oraya yönlendirdim. Kim ne diyebilir? İtiraz eden varsa diyeceğim ki sen Kur'an'a aykırı hareket ettin. Ben demiyorum ki Kur'an diyor diyeceğim size. İşte bugün çekilen operasyonlar böyle arkadaşlar. Kur'an okuyor, görünüşte ayeti görüyorsunuz siz. Ayetler arası ilişkiyi görüyorsunuz. Konuşan sadece Kur'an gibi görüyorsunuz. Ama aslında ben onu konuşturuyorum. Ben ona anlam veriyorum. Ben sizin zihninizi, algınızı yönlendiriyorum. Sonra da köşeme çekiliyorum, diyor ki ben Kur'an'dan başka kaynak tanımam arkadaşlar. Bak Kur'an böyle diyor.
Ondan sonra buna itiraz edene mezhepçi diyorum, işte gelenekçi diyorum, bölücü diyorum, şu diyorum, bu diyorum. Elimde Kur'an gibi sapasağlam bir delil var, bir kaynak var. Kim ne diyebilir?